Uzayı keşfetti akıl ama, akıl ama yürek çukura düştü. Soğuk odaları ısıttı kaloriferler ama, ama yürekler üşüdü, duygular çamura düştü. Gökyüzüne yükseldi evler ama insanlık ayağa düştü. Asansörlerle çıkıldı gökdelenlere ama komşuluk ve dostluk toprağa düştü. Hakim oldu dünyaya bilgisayarlar ama makineler çıldırdı, hesaplar suya düştü. Bilim ve teknoloji çağı dediler ama ilim ve irfan kuyuya düştü. Atom bombası icat edildi ama toprağa gözyaşı ve kan düştü. Putlaştırıldı akıl ve bilim ama kalplere kara bir isyan düştü. Kuşlar gibi uçtu uçaklar ama gül yüzlü çocuklara bomba düştü. Betonlarda güller açmıyor. Merhamet düştü, sevda düştü. Buzdolabında donduruldu güzel duygular. Cemreler toprağa değil taşa düştü. İsyanım var benim bütün çirkinliklere. Kurtulmak için iş başa düştü. Terk etti bizi bütün güzellikler. Yaşadığımız gerçekler belki bir düştü. Bu yalan ve fani dünyada asıl biz düşmüşüz.